Efendim herkese merhabalar. Ee, geçtiğimiz haftalarda Instagram'dan bir sayfa gördüm. Benim de ufak böyle bir ekmeğe müsait bahçem vardı. Elektrikli mi, benzinli mi çapa makinesi alayım derken bu e, gördüğünüz aleti Ankara'da üreten Yüksel Bey ile tanıştık. Sağ olsun Yüksel Bey bir tane gönderdi bana. Deneme amaçlı ben de az evvel videoyu açmadan evvel şöyle bir denedim. Bilmiyorum ne kadar görünüyor ama şimdi sizin de görebileceğiniz şekilde bir çalışma yapacağım. Böyle ufak bahçeleri olanlar, ekme, biçme işleriyle hobi olarak ilgilenenler, böyle büyük makinelerle, benzinli ya da elektrikli makinelerle uğraşmaktansa böyle pratik iş gören bir alete sahip olabilirler. Gayet de güzel çalışıyor. Hem de spor yapmış oluyorsunuz bu vesileyle. Gerçi benim bahçe biraz eh, toprak sert. Evet, gördüğünüz gibi gayet başarılı bir alet. Sevgili Yüksel Bey'e çok teşekkür ediyorum. Ankara'da e, bu ürünlerin imalatını yapıyor. Sayfanın altına da etiketleyeceğim. Ufak bahçeniz varsa, hobi olarak sizler de uğraşıyorsanız bu tür aletleri size tavsiye ederim.